Hoş geldin. Ben Deniz Cebe. Şimdi seninle birlikte eterik kordon bağı ve özgürleşme meditasyonu yapacağız. Bu meditasyonda eski sevgiliden veya sıkıntı yaşadığın, problem yaşadığın ve sorun yaşadığın kişilerle arandaki oluşan olumsuz bağları kesip özgürleşeceksin. Hazırsan şimdi başlayalım. Kabul edelim ki hiçbirimiz birbirimizden ayrı değiliz. Hayatımızda olan kişiler bizim bir yönümüzü veya içimizde yaşadığımız sorunları bize aynalıyor. Şimdi lütfen hazır olabileceğin, rahat olabileceğin bir yere geç, uzan. Nasıl rahat ediyorsan, nasıl gevşeyebileceksen o şekilde uzan. Derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Her nefesinde gevşediğini ve kendine odaklandığını imgele. Şimdi karşında özgürleşmek istediğin kişiyi veya durumu imgele. Derin bir nefes al. Bırak. Bak, bedenin gevşedi ve hem kendinden hem sorun yaşadığın kişiden artık özgürleşmeye ve onun enerjisini, onun yükünü bırakmaya hazırsın. Derin bir nefes daha al ve bırak. İşte böyle. Çok güzel. Sorun yaşadığın kişiyi karşına getir. Onu karşındaymış gibi gör veya imgele. Hayal de edebilirsin. Onun gözlerinin içine sevgiyle bak ve gözlerine şunları söyle. Merhaba, İsmini söyleyerek hoş geldin. Seninle bir şeyler konuşmak istiyorum. Beni dinleyeceğine eminim. Lütfen beni duyar mısın? Bu ilişkimde veya bu iletişim ağında bana bu yüzümü gösterdiğin, içimde oluşan sorunları açığa çıkardığın ve beni aynaladığın için teşekkür ederim. Seninle çok güzel deneyimler paylaştık. Benim artık bu deneyime, bu derslere ihtiyacım yok. Ben dersimi aldım. Sana yeniden, tekrardan teşekkür ederim.
Bu yükü taşımak istemiyorum. Seni ve kendimi özgür bırakıyorum. Bu deneyimi ve bu ilişkinin yüzde elli sorumluluğunu alıyor, yüzde ellisini sana bırakıyorum. Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Seni sevgiyle affediyorum. Kendimi sevgiyle affediyorum. Bu ilişkide, bu durumda, bu ağda ve bu döngüde almam gereken tüm dersleri aldım, kabul ettim, fark ettim ve bunu dönüştürmeye, özgürleşmeye niyet ettim. Lütfen tekrar derin bir nefes al ve bırak. Muhteşem. Özgürleşmeye bir adım daha attın. İşte böyle. Çok güzel. Lütfen karşında imgelediğin kişiyle bedenlerinizin arasından gelip giden eterik bir kordon bağı olduğunu imgele. Aranızdaki negatif enerjiler, kızgınlıklar, kırgınlıklar, öfkeler, kavuşamamak, iletişimsizlik veya anlayışsızlık aranızdan gidiyor. Şimdi sağ elinizle büyük bir altın makas aldığınızı hayal edin. Bu bağları altın makas ile kesin. Kesildiğini ve özgürleştiğinizi imgeleyin. Ve yeniden o kişinin gözlerinin içine bakarak teşekkür edin ve şükredin. Teşekkür ederim ve şükürler olsun. Seni seviyorum. Seni ve kendimi gerçekten affediyorum. Seni ve kendimi özgür bırakıyorum. Sen sensin, ben benim. Seni görüyor, duyuyor, fark ediyor ve kabul ediyorum. Serbestçe karşı tarafı bıraktığınızı hayal edin. Ona sevgiyle sarılın ve gitmesine izin verin. Sizin etrafınızdan ve enerjinizden yavaşça uzaklaştığını ve bembeyaz bir ışığa doğru kaybolduğunu imgeleyin. Bir nefes alın ve gönderin. Sizden artık tamamen uzaklaştı. İşte böyle. Çok güzel. Tekrar derin bir nefes alın ve verin.
Şifa olsun. Bu çalışmayı bir defa yapmanız yeterli. Fakat enerjiyi tamamen kesmek istiyorsanız veya aynı kişiyle aynı döngüleri yaşadığınızı tekrardan görüyorsanız, enerjinizin sizden gidene kadar bu çalışmayı yapmayı öneririm. Ve bu çalışmada benimle birlikte bir uyum içinde olduğundan dolayı kendine teşekkür et. Ben sana teşekkür ediyorum.